Ne yaptın buralara Asel Zümra? Buraları hep dağıtmışsın. Ne yaptın buralara? Bunları mı oynuyordun sen?
Hı.
Oyna bakalım hadi. O elindeki hangi renk?
Bu Ali'nin kalki mor.
Mor değil o. Asel Zümra yeşil.
Yeşil.
Şu an elindeki hangi renk?
Bu Ali'nin kalki yeşil.
Hayır, o mor.
Mor.
Bu yeşil, o mor, tamam mı?
Bunu nereye takacağız?
Onu önce sarıyı tak. Sarı nerede?
Burada.
Evet, şimdi mor. Aferin. Şimdi kırmızıyı tak. Aferin.
Şimdi bunu oraya olsun bu.
Hayır, onun ördeği kayboldu. Onunla sen bize çay demlemek ister misin Asel Zümra?
Hı.
Hadi bakalım, çay demle bize.
Tamam. Otur sen buraya yap. Otur sen buraya yap.
Bunu oturtturalım mı böyle?
Hı.
Tamam, bu burada böyle otursun.
Al sana çay.
İçir bakalım. Hayır, kendisi içemiyor, sen içir. İçir. Tekrardan koy. İçir bakalım şimdi. Heh. İçir hadi ablası.
Tamam.
Aa, ağzım yandı. Çok sıcak olmuş bu Asel Zümra.
Neden?
Bilmiyorum. Çayı çok kaynatmışsın Asel Zümra. Kek ver birazcık.
Tamam.
Kek yedir bana Asel Zümra.
Tamam, yetiyorum.
Kek bak önünde, önünde, eline bak Asel Zümra. Kek bak orada. Kekimiz nerede? Burada. Asel Zümra bak. Kekimiz burada. Evet, Asel Zümra da gördü.
Nom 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 nom.
Ha, yaşasın. Artık ağzım acımıyor. Teşekkür ederim Asel Zümra.
Bye bye.
Bay bay. El salla. Bize el salla. Öpücük at.